Deli Ha film setinde tanışan ve arkadaşlıkları aşka dönüşen Barış Arduç ve Gupse Özay iki bin yirmi yılında dünya evine girdi. Gupse Özay ve Barış Arduç altı yıllık evliliklerini bugün bir de çocuk ile taçlandırdı. dokuz aylık hamile olan ünlü oyuncu bugün kızını kucağına aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Deli Ha film setinde tanışan ve birbirine aşık olan Barış Arduç ve Gupse Özay çifti altı yıllık birlikteliklerini Temmuz iki bin yirmide nikah masasına taşıdı. Sevilen çiftten geçtiğimiz haftalarda müjdeli haber gelmişti. Özel hayatlarını gözlerden uzak yaşayan çiftin bebek bekledikleri ve Gupse Özay'ın hamile olduğu ortaya çıkmıştı. Ünlü oyuncu Gupse Özay bugün anne oldu. Ünlü çifte tebrik mesajları yağdı. Ünlü oyuncunun bir kız bebeği dünyaya geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.